Hoş geldiniz. Zekeriya Saka Emlak Ofisi emrinizdedir efendim.
Emir değil de bir ricamız var koçum.
Bizim bir Tengiz Tetik abimiz var. Tanıyorsun herhalde. Fukara babası, vatansever, hoş bir abimiz. Herkes tanır kendisini.
Tabii efendim, kim tanımaz? Başına bir şey geldi de hapiste şimdi kendisi. Değil mi?
Hapiste de çıkacak, aramızda kalsın.
Ya geçmiş olsun.
Geçmiş olacak. Yalnız çıkınca peşinde bir sürü adam olacak. Bize üç tane ev lazım.
Ee, üçünde de kendi mi oturacak yoksa tetikçilerini de ayrı ayrı evlere mi yerleştirecek?
Artık orasına karışma. Sürekli yer değiştirmesi gerekebilir diye tedbir alıyoruz. Saddam taktiği.
Ta, tabii canım, siz daha iyi bilirsiniz de keşke kaçmasaydı daha iyi olurdu yani.
Kaçıyor mu dedin? Nereden biliyorsun kaçacağını?
Yo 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 ben bilmiyorum bilmiyorum.
İyi. Ağzın böyle sıkı olsun.
Ee, yalnız benim elimde üç tane ev yok. Hani başka daha deneyimli bir emlakçıya gitseniz diyorum. Ben açılalı bir hafta oldu da.
Boşu boşuna iş çıkarma be güzelim. Artık çok şey biliyorsun. Başkasına gidemeyiz.
Evet ama vallahi ben kimseye söylemezdim kaçacağını ya.
Bak hala kaçmak diyor. Kaçmak falan yok. Üç tane ev var. Biz akşama uğrayacağız.
İki olsa olmaz mı iki? Elimde iki tane var da hani üçüncüyü bulamayabilirim.
Üç dedik. Saddam taktiği. Burada üç ayrı evde kaldıktan sonra Meis adasına kaçacak kendisi.
Evet ama ben artık böyle şeyler duymak istemiyorum. Çok rica edeceğim, gerisini söylemeyin bana planın. Bildiğim kadarı yeter bana.
Ne biliyorsun ki? Bir şey mi biliyorsun?
Tamam tamam, hiçbir şey bilmiyorum. Tamam mı? Hadi gidin artık ha.
Akşama kadar üç ev, unutma.
Tamam efendim, tabii. Üç. Bir, iki, üç. Üç. Hadi. Güle güle. Güle güle. Ulan, ulan nereden bulur böyle şeyler beni ya? Keşke şu Samim Cenabet'i açsaydı dükkanı. Ona o zaman salak diye bir şey sormazlardı. Bırakıp kaçsam bir daha ömür boyu iş yapamam buralarda ya. Ne yapsak acaba bilmiyorum.
Selamun aleyküm.
Ha? Ne?
Bu ballar satılık mı abi?
Ya git işine kardeşim ya. Meşgul etme beni sabah sabah. Düşünüyorum burada.
Vallahi bir sen değil bütün esnaf abi düşünüyor. Ne olacak bu memleketin hali?
Bana ne lan memleketten? Benim derdim bana yetiyor.
Hayrola abi, ne oldu?
Sana ne lan? Benim derdim senin simit satışını arttırmaz. Bak para falan istemiyorum, tamam mı? Az önce adamın biri parmakladı bunu zaten. Al götür senin olsun hadi.
Sağ ol abi.
Hadi güle güle hadi hadi.
Müjde! Müjde! Baba! Gelin gelin geçin. Hocam siz de. Baba! Müjde!
Gel bakayım şöyle.
Hayrola baba? Niye dalgınsın?
Ne var lan? Niye geldin sen?
Niyesi var mı baba ya? E, matbaadan el ilanlarını alıp dağıtacaktık ya. İşte onun için geldik. Bak bak dinle. Bak. Müjde, müjde, müjde. Zekeriya Saka Emlak Ofisi hizmetinize girdi.
İyi iyi, güzel olmuş.
Biz bunları dağıtmaya gidiyoruz baba. E, Batur Alp Hoca ve Afacan Ninja timimiz bize yardımcı olacak.
Hayırlı olsun Zekeriya Bey. E, sizi yeniden iş aleminde görmek sevindirici bir şey.
Simit, simit var, sim, simit, simit. Oho, çocuklar sizin mi abi? Acıkmışlardır. Vereyim birer tane.
Lan bela mısın lan sen he? Git okul önlerinde beklesene. Burada ne işin var?
Dur, dur abi, it, ittirme abi ya. Bizimki de ekmek parası. Maşallah burası ne güzel vızır vızır işte. Ne olur iki tane satsak.
Git dışarıda bekle kardeşim ya.
Ya tamam, tamam, tamam dışarıda beklerim. Bu bal satışları nasıl gidiyor abi? Ha? Parmaklanan kavanoz varsa ben alırım.
Lan hadi size hadi. Yürü.
Hayrola baba, çok sinirlisin bugün. Oysa senin güler yüzlü bir esnaf olman gerekir.
Evet Zekeriya Bey, e, Samim doğru söylüyor. Müşteri sizden güler yüz ve ödemede kolaylık ister. Yani böyle uyuz gibi durmamanız gerekir. E, neyse, e, biz artık gidelim Samim. E, Zekeriya Bey bu asık suratlı esnaf politikasını kendi başına halledebilecek olgunlukta bir insan.
Doğru hocam.
İçine bade koyarlar. Sen bize gelme, duyarlar canım, duyarlar.
Duyarlar ayım duyarlar.
Sen kimin canısın canım?
Sen kimin canısın canım?
Samim kaçırsana çocuğum şuradan yol ortasında. Oğlum dikkat et, düşeceksin çocuk. Aç şu gözünü artık.
Ha? Tamam.
Ha, anne bu hala uyanmamış. Baksana bakkala gideceğini unutup oturdu.
Şşt! Samim hadi sene çocuğum. Aa, kalksana artık. Bak baban tuvaletten çıkmadan şu bakkala git gel çocuğum. Hem bak yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlar seni bekliyor.
Mümkün değil anne ya. Hem bu evin tek uşağı ben miyim? Niçin hep ben gidiyorum ya?
Maalesef bugün bütün uşak kadromuz izinli abi. Karşı köşkün çalışanlarıyla halı saha maçı yapacaklarmış.
Aman uzatma hadi. Şşt, bana bak. Git bakkala bir ekmek, bir gazete, dört tane yumurta al gel.
Hadi hadi.
Hadi çocuğum kalk.
Tamam anne.
Ha, hadi ha.
Bir ekmek, iki gazete, dört yumurta.
Hadi tekrarlaya tekrarlaya git buraya. Samim bakkala gidiyorsun çocuğum, bakkala, odaya değil.
Tamam, tamam anne.
Hadi tekrarla bakayım.
Bir ekmek, dört yumurta, iki gazete,
Ha. Samim!
bir ekmek, iki yumurta, üç
Allah senin canını almasın. Yürü lan. Aa!
dört yumurta, bir ekmek, iki gazete, üç tane ekmek, dört yumurta, dört üç ekmek, dört yumurta, bir gazete, iki ekmek, dört yumurta buradan, dört ekmek, iki gazete, bir...
Şşt, çocuk baksana.
Hı?
Bakkala mı gidiyorsun?
Hı? Sen de kimsin be?
Bakkala gidiyorsan şey diyeceğim. E hey, nereye gidiyorsun?
Anne! Dışarıda börek gibi naylonlara sarılmış bir kadın var ya.
Aa!
Ee, lord getirmiştir abi. Fazla oldu artık bu hayvanda değil mi anne?
Aman.
Yok ya, ciddiyim. Lord'un kulübesinin yanında yatıyordu. Bana bakkala mı gidiyorsun diye sordu.
Uyanmadan gittin ya abi, rüya görüyorsundur hala.
Ay, hakikaten uydurma yani şimdi Samim ha. Hani bahçede naylonlara sarılmış kadın ne arasın canım?
Naylon kadın mı? Nasıl naylon kadın lan? O şişmelerden mi? Nerede?
Üf, ay yok öyle bir şey Zekeriya. Seninki uyanamamış saçmalıyor güya. Bahçede naylona sarılı bir kadın görmüşmüş. Bana bak, bırak bahane uydurmayı da artık git bakkala ha.
Yok ya. O kadın oradayken bakkala filan gidemem ben.
Korkma çocuğum. Korkma yavrum, ben arkandan bakarım.
Hadi
Hadi abi.
Ya.
oğlum kalk kalk.
Göster bakayım bana, nerede bu kadın ha?
Ya bırak. Hadi abi. Yok anne. Hani neredeymiş?
Hadi oğlum hadi. Allah Allah.
Hadi bakayım. Hadi aslanım.
Rüyasında görüyor herhalde bu karıları.
Paşam. Hadi kadın. Hadi kadın. Naylon kadın nerede?
Orada bir yerdeydi.
Hangisi?
Aa! Anne!
O ne? O ne?
Anneciğim! Anneciğim!
Senin oğlan mı bu? Bakkala mı gidiyor?
O bizim oğlan da. Sen kimsin bakayım?
Zehra'yım ben, Zehra.
Çocuk parayı versin bakkala ben giderim. Ne alınacaktı?
Bana bak. Gel bakayım sen buraya. Sen burada mı yattın dün gece?
Evet, burada işte.
Bak burası aile yeri, anlıyor musun? Topla şimdi şu naylonlarını, git başka yerde yat. Hadi bakayım.
E, ne zararım var teyze, kalayım burada.
Safiye, kız ne oluyor?
Ay bu kadın gece burada yatmış Zekeriya. Azıcık deli galiba.
Canım yok mu evde kuru ekmek falan? Verin gitsin.
Ekmek değil de müdürüm, reçel lazım. Çocuk bakkala gidiyorsa bana da alsın. Gül reçeli.
Yok ya, bir de yumurta yapalım sana yukarıda istersen. Bana bak kadın, topla naylonlarını, köpek saldırır yoksa. Hadi, hadi.
Köpek sizin mi?
Bizim.
Jefferson gel oğlum gel.
Lord yavrum niye haber vermiyorsun bize? El alemin hırsız kılıklı kadınları kapımıza kadar geliyor ya.
Sevdi o beni, sevdi. Dün gece hiç ses etmedi.
Ben ses ediyorum ama.
Hı.
Derhal mülkümden çıkıp gitmezsen polis çağıracağım ha.
Tamam müdürüm, bağırma. Gidiyorum yatağımı toplayayım.
Ha şöyle, bir daha da buralara gelme. Hmm. Çıkıl git bahçemizden. Çıkıl. Çık. Kıl.
Ağrımıyor, ağrımıyor, dişim ağrımıyor, ağrımıyor. Dişim ağrımıyor, ağrımıyor, ağrımıyor. Aa! Dişim ağrıyor. Dişim ağrıyor. Dişim ağrıyor. Aa, dişim ağrıyor. Buyur yenge, günlük ziyaretiniz mi?
Bana bak Batur Alp Efendi. Bahçe yeşillensin diye sonbaharda bu lale soğanlarından beş tane ektiydim. Bahar geldi, hala hiçbir şey çıkmadı. Ne yaptın? Yoksa bahçeden söküp yedin mi o soğanları?
Ben manyak mıyım yenge? Apartmanın lale soğanlarını niye yiyeyim?
Bırak şimdi. Sen ninjasın. Köktür, turptur, söküp söküp yiyorsundur.
Evet, yani bazı kökleri yemek bünye açısından faydalıdır. Ama sizin köklerinizi ben yemedim.
Aa, bu koku ne? Dur bakayım. Aa, rakı ayol bu. Sabahın köründe rakı içmişsin sen.
Evet yenge, e, dişim ağrıdı da tedavi maksadıyla birazcık rakı almıştım.
Ne dişi, bal gibi içki içmişsin sen. Sabah sabah alem yapıyorsun.
Bakın yenge, bildiğiniz gibi değil.
Sus ahlaksız. Kendine meze yaptın değil mi o lale soğanlarını?
Hiç halim yok yenge. Başka zaman gelin, bu konuyu öyle görüşelim.
Yazıklar olsun Batur Alp Efendi. Sonunda pavyona da çevirdin apartmanı. Ay yaş! Çevre düşmanı, lale düşmanı. Şimdi dört ayrı sivil toplum örgütüne şikayet edeceğim seni.
Dişim, dişim, dişim. Oh, oh, oh.
Sizin
Kapı açık, kapı açık. Ben gelemiyorum.
Hayrola hocam? Neyiniz var? Hı? <laughs> Yoksa akşamdan mı kaldınız? Hı? <laughs>
Saçmalama Samim. Biz ninjalar ninja bayramı ve cumhuriyet kutlamaları dışında içki içmeyiz. Rakıyı ağrıyan dişim için kullanıyorum.
Tabii tabii. Rakının Japon inançlarına göre de diş ağrısına iyi geldiğini bilmiyordum yani.
Bu her yerde böyledir Samim. Çivi yutmaktan bahsetmiyoruz. Bu öyle bir acı ki uyuşturmaktan başka çarem yok.
E dert etmeyin bu kadar hocam. O zaman gidiverelim bir dişçiye, olsun bitsin. <laughs> Hadi hadi.
Tabii Samim, sen istediğin dişçiye gidebilirsin. Ben sana engel olmayayım.
Hocam hani dişi ağrıyan sizdiniz. Hem ninja yaratılışlı bir insana dişçiden korkmak yakışıyor mu? Hı?
Niyeymiş Samim? Yani bunun ninja olmakla ne ilgisi var? Ben çocukluğumdan beri korkarım dişçiden.
E hocam o zaman siz bir transa daha girin, sonra dişçiyi ben çağırırım size.
Bir transa girebilsem rahatlayacağım zaten. Ama acıdan giremiyorum ki Samim. Diş hekimlerinin tavsiyesine uymazsan böyle olur. Kabahat bende. Diş hekimliğinin bir öğreti olduğunu anlayıp daha önceden tedbir almam gerekirdi.
Haklısınız hocam aslında. He. Adamlar o kadar anlatıyorlar. Yumurtanın fırçalanan ve fırçalanmayan tarafları arasındaki farkı bize gösteriyorlar ama biz aldırmıyoruz.
Aslında diş çok gereksiz bir şey Samim. Yani en azından sinirleri olmasa da olur. Kemik dediğin ağrımaz ki. Felsefi olarak düşünüyorum da diş çok gereksiz bir şey Samim. Gel bakayım buraya.
Hocam!
Gel, gel.
Hocam bu resmi niye astınız buraya? Yani pek anlayamadım.
Bak Samim, dövüş sanatlarında hasmını tanımak çok önemlidir. Ben bütün gece inceledim bu diş denen şeyi. Gerçekten çok gereksiz bir şey. Yani reklamlarda sıfır çürük bir erdemmiş gibi gösteriliyor. Oysa yalan, hepsi bir yalan. Eğer mümkün olsaydı bütün dişlerimi çektirir, yerine protez yaptırırdım. O zaman ağrı mağrı kalmazdı.
Bence korktuğunuz için taraflı konuşuyorsunuz hocam. Bu konuyu bir de Şonli Usta'ya danışsak.
Ne danışacağım Samim? Onun ağzında dişi kalmadı ki. Şanlı Usta duruma bizden önce uyanıp bütün dişlerini aldırmış. Gelsin kendisine sitem edeceğim zaten. Onun bu yaptığı ayıptır. Fair play anlayışına sığmaz.
Mecburuz hocam, dişçiye gideceğiz. Ayrıca geç kalmış da sayılmayız. Hem ilk yardım çok önemli bir mevzudur. Siz ilgilenmesiniz bile ben öğretici olması bakımından telefon numarasını vermek istiyorum. yüz on iki.
Saçmalama Samim. Ben olayı dövüş sanatları bakımından da inceledim. Bak şimdi. Japon dövüş sanatları vücudumuzu yüz dokuz ayrı noktaya ayırmıştır Samim. Bu noktaları kırmızı kalemlerle işaretledim. Bu noktaların her birinin vücut üzerinde çeşitli fonksiyonları vardır.
E, hocam bu akupunktur gibi bir şey mi yoksa?
Evet, uh, yani öyle de denilebilir. Şimdi iyi dinle Samim. Şu nokta böbreklere bakar mesela. Burası ayaklarımızı dinlendirir. Kulak memesi migren ağrılarına iyi gelir. Burası da kalple ilgilidir. Gel gör ki dişle ilgili tek bir nokta yok Samim. Yani bu noktalardan hiçbirisi dişlerimize tesir etmiyor. Yani literatürde diş olayı yok. Dişteki olay bünyemizin dışında, tartarla diş minesi arasında geçiyor. Bu adi tartarlar dişimizi oyup sinire nüfuz ediyorlar Samim. Yani dövüş sanatları böyle bir olayı nasıl ihmal etmiş anlayamadım Samim.
Hocam ben anladım. O bizim dövüş sanatları dediğimiz olay yani nereden baksanız bir beş yüz yıllık geçmişe sahip. Halbuki üç açılı diş fırçası bile daha yeni icat edildi. Ben ilkokuldayken mesela tartar diye bir şey yoktu.
Ama bu haksızlık Samim, haksızlık bu. Hiç olmazsa şifalı bitkiler ansiklopedisinde dişle ilgili bir madde olmalıydı Samim. Samim. Alo, dişçi mi orası? <laughs> Ne kadar güzel. Halbuki ben başka bir yere aramıştım. Durun durun, kapatmayın. Diyelim ki dişi ağrıyan biri var. Her neyse, kapatmalıyım. Oo. Alo, ee, yine ben. Ee, e, diş hakkında bilgi almak istiyordum. Hayır efendim, deli değilim. Hayır, telefon sapığı da değilim. Hem bir telefon sapının da dişi ağrıyabilir. Ne? Ne demek o zaman gel de oyayım seni? Canım böyle davranılır mı hastaya? Böyle derseniz tabii ki kimse gelmez korkudan. İnsanları korkutmaya utanmıyor musunuz?
Ah. Aa, hayrola hocam? Bunlar ya temsili olarak çektirmişsiniz dişinizi galiba. He?
Evet Samim, küçük bir tatbikat yaptım. Bilirsin dövüş sanatlarında tatbikat önemlidir. Kişi teorik bilgisini pratiğe dökme şansını bulur.
E o zaman içinizdeki korkuyu da yenmişsinizdir hocam. E gidiyor muyuz bugün dişçiye?
Gideriz tabii ama daha erken. Bir kahve içer misin?
Kahve mi?
Tabii canım. Hatta istersen sonra sinemaya da gideriz.
Aa, ama hocam siz açık açık yan çiziyorsunuz. Ama bugün çok kararlıyım. Sizi kesin bir dişçiye götüreceğim.
Bir dakika hocam ya. Oo. İşte.
Hoş geldiniz. Hasta hanginiz?
Ee, şey, e, yok canım, biz şöyle bir bakıp çıkacaktık. <laughs> Ne kadar güzel bir dükkanınız var. E, cadde üstünde, ferah. E, vergi tahakkuk ediyor mu size?
Hocam durun, buraya kadar geldik. Bari bitirelim şu işi. Doktor bey kusura bakmayın. Batur Alp hocam biraz dişçiden korkar da kendisi benim dövüş hocam olur. Of!
Buyurun, böyle geçin Batur Alp Bey. Gözünüzde büyüttüğünüz gibi bir şey olmadığını göreceksiniz. Gelin bakın. Oturun şöyle.
Derhal buradan gidelim Samim. E, bu adamı gözüm hiç tutmadı.
Niye, ne oldu hocam?
E, baksana Samim, bana çocuk muamelesi yapıyor. Yani aklı sıra beni koltukla kandıracak.
Ya, hadi hocam ama ya.
Bırak Samim ya.
Bak güç kullanmak zorunda kalacağım ama ha.
Samim bırak dedim.
Doktor bey. Heh.
Samim.
Yok.
Tamam hocam, tamam.
Yok, tamam.
Yok bir şey hocam.
Samim.
Nasıl? Şimdi daha iyisiniz değil mi?
Evet evet, e, ilaç gibi geldi. E, ağrı geçti Samim, hadi gidelim.
Aman canım, öyle hemen geçer mi? Kalkıp gideceksiniz. Az sonra tekrar ağrıyacak. Sizin gibi bir ninja diş hekiminden korkmamalı. Az sonra bütün ağrılarınız bitecek. Merak etmeyin.
Korkmuyorum canım. Biz ninjalar ağız sağlığına ve hijyene önem veren kimselerizdir. Yani öyle olmasaydı uçak, gemi gibi ağır vasıtaları dişimizle çekebilir miydik? Korkmuyorum yani.
Güzel. Öyleyse başlayalım.
Affedersiniz dişçi bey. Başlamadan önce bir dakika dışarı çıkar mısınız? Asistanımla bir şey konuşacağım da.
Peki ama fazla uzatmayın.
Samim, yirmi üç numaralı yaşamsal noktama bir kesme vur. Bu beni bayıltacaktır. Sonra da doktoru çağırabilirsin.
Derhal hocam.
Günaydın Zehra. Hayrola, ilk günden misafirin mi geldi? Aman Allah'ım, Şetertala, ha senin ne işin var burada?
Baban alacak o domuz evden kovdu beni dün akşam.
Aa, ay Şetaret abla ne işin var bahçede ya? Gelsene yukarıya.
Akşam babam dışarı atmış.
Ne? Zekeriya gel çabuk buraya. Kız sen oyalanma, bir an önce bakkala git gel hadi.
Ne var kız, ne oluyor?
Ya bu soğukta Şetaret ablamı niye bahçeye attın sen ha?
Aa, vay salak karı vay ya. Ciddiye mi almış bu bunu? Kız Şetaret, ne arıyorsun orada sen? Çık yukarı.
Bağırma.
Gelmeyeceksin, oturmayacaksın ben sizinle.
Aa, gidelim hala, yemek verirler.
Gel diyorum lan buraya. Evden kovulmuş gibi konu komşuya rezil etme bizi. Gelsene. Lan gel diyorum sana.
Aa, Zekeriya! Ulan!
Bırak.
Yalan mı? Kovmadın mı? Aa, Sinop'tan Ziya kovar. Buradan abimgil kovar. Gelmeyeceğim işte. Zehra'yla birlikte yaşayacağım. Gelmeyeceğim.
İyi. Kal orada kal. O pasaklı karıya uğur getirirsin.
Gidelim hala, bize yemek verirler.
Hey sen kal lan. Senin lojmanın orası. Sen gelme.
Saygı duyuyorum Sıdıkam. Nasılsın bu sabah?
Hayda oğlum, uydu aracılığıyla mı takip ediyorsun sen beni? Nereden haber aldın sokağa çıktığımı?
Benim haber alma duygularım çok gelişmiştir Sıdıkam. Ha bu arada bizim ev hala boş Sıdıkam.
Bak Kenar, bu lafı bana söylediğin kadar gidip un kapanada bir plakçıya söyleseydin şimdiye çoktan bir şarkı sözü olmuştu. Yazık, harcanıyorsun mahalle arasında.
Ama Sıdıkam bir dakika, sen beni yanlış anladın. Yani ben bizim ev boş derken kötü bir niyetim yoktu yani. Zekeriya amcanın emlakçılığı açısından şey ettim. Bir konuşmamız lazım seninle.
Ne konuşacağız oğlum seninle ya? Evle ilgili ciddi bir niyetin varsa git babamla konuş.
Hayır konuştum zaten Sıdıka. Ama nasıl anlatsam bilemiyorum. Yani bana bir zenci teklif etti.
Hı? Ne? Zenci mi?
Evet Sıdıka, zenci. Adama yakından da baktım. Basbayağı zenci. Yani ben bir zenciyle aynı evde kalamam.
İyi oldu işte Zekeriya, söylenip durma be. Bahar geldi, fena mı? Arada böyle işte bahçeye çıkmak lazım.
İyi, iyi oldu, iyi oldu olmasına da el aleme rezil olduk. Şuraya bak, masamızda çöpçü kılıklı bir kadın var.
Baba.
Vay! Bize haber vermeden Boğaz'a karşı kahvaltı ha? Aşk olsun, bilseydim daha uygun bir kıyafet giyerdim.
Ne yapalım kızım, inatçı halan gelmeyeceksin, gelmeyeceksin diye tutturdu, mecburen indik işte.
Aa, yalan. Aslında inatçı olan senin bu baban. Satmayacaksın, satmayacaksın diye tutturdu.
Yat kalk Safiye'ye dua etsen. O ısrar etmeseydi hayatta inmezdim ben buraya.
Aa, elbette ineceğiz canım. Ziya enişteden çekeceğini çekiyor zaten kadın. Bari buralarda rahat etsin. Ha?
Sağ ol Safiye gelin. Bak bu abim de seni sık sık boğaz ederse durma. Hemen gel Sinop'a. Başkasına kaçarsan darılırım bak ha.
Karşılıklı işbirliği anlaşmasını imzaladınız ha? Hadi hayırlısı. İlk fırsatta kaçarız artık Sinop'a.
Ben de Ziya enişteyle kaçakların iadesi anlaşmasını imzalayayım bari. Siz kurmuşsunuz çeteyi.
Bana bak, yurtsuz kalırsan sen de gel Sinop'a. Ha? Halam bakar sana.
Sinop soğuk oluyor hala. Müdürüm yumurtanı alayım mı?
Al al. Yalnız bana müdürüm deyip durma. O eskidendi. Ben bıraktım müdürlüğü.
Aman Zekeriya, ne eskisi ayol. E tamam, belli bir memuriyetin var ama anacığım sen hiç müdür falan olmadın ki.
Lan karıştırma şimdi orasını burasını. Deli gibi bir şey söylesen de anlamaz ki. Hem üç sene daha dursaydım müdür olabilirdim. Siz ısrar ettiniz emekli ol emekli ol diye.
Canım, her işte bir hayır vardır Zekeriya. Ha, memuriyeti bıraktın ama bak emlakçı oldun.
Sahi abi. Satacağım mı Sinop'taki arsayı ha?
Lan tamam gene başlama sen de. Koyarız bir köşeye, ilgilenen olursa satarız ya.
Yaşa be abi. <laughs> Sinop'a dönünce beş on kavanoz bal da yollarım sana ha?
Allah ya, bir daha sefere Sinop Ticaret Odası'na kaçsana sen. Belki onlar sahip çıkar sana ha. <laughs>
Ay.
Anne, tuz yok mu bu masada ya?
Aa, getirmeyi unutmuşuz. Kız yukarıdan git tuzu getir hadi.
Bende tuz var.
Aa, şaka yapıyorsun. Ne işi var tuzun sende kız? Aa!
Her neyse ya, ben bu tuz fikrinden vazgeçtim. Sağ ol Zehra, sağ ol. Sen sakla onları, lazım olur.
Ne yaptın sen Ninja? Tuz dökülmez. Öteki dünyada böyle kirpiklerinle toplatırlar sana.
Doğru söylüyor. Hem de evin bereketi kaçar.
Aman! Her neyse ya, ben kalkayım artık. Zaten bugün Batur Alp Hoca'yı dişçiye götürmem lazım. E, halacığım, sen hala buradasın değil mi?
Yo, akşama doğru giderim herhalde.